Merhaba arkadaşlar, şimdi biz mörlere, tavuklara oyuncak veriyoruz. Şunlara da bak. Hı. Bak bu tospik, bu horoz. Bunlar da diye. Bu da tık tık tak tık tık tak. Ürü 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 cik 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 cik. Yemek hazır. Ben şimdi yemeklerimi dökeceğim. Sonra yiyecekler. Civcive, horoza ve mö yatmış yatmış. Ben de sonra hayvanları doyurmak için el parmağımı soktum. Sonra parmağımı sildim, sildim, sildim. Sonra sahibi yorulmuş yatıyor hala. Civcivleri doyurdum ben. Sonra döktüm, döktüm, döktüm. Sonra, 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 sonra hepsini doyurdum, doyurdum. Sonra bitti. Sonra yıkamaya bıraktık. Sonra suyu açtık. Yattım, yattım, yoruldum. Şimdi onu yatmasın. Uyansana. Da uyandım ben, ben demiştim. Sonra ıslandı, ıslandı, kalktı. Sonra, sonra kakasını çişinizi sildim. Sildim, sildim. Sonra sonra attım içine ikisini birden. Bastım, bastım, bastım. Sonra annem görmeden çektim sifonu ikisini. Cam camlarından da attım. Uyan. Uyandı şimdi. Yemek hazır. Ben şimdi yemeklerimi dökeceğim. Sonra yiyecekler. Civcive, horoza ve mü. Birazcık daha benzer. Hadi der. Hadi. Der. Size de der. Kahve mi ediyorsun? Size yemek yaptım. Hadi. Tospik sen de. Sen de yavru. Ona da. Çık çık çık. Sana sana da tospik. Hmm. Bak yemek yaptım. Şimdi döküyorum. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Oraya da bakın. Çıkıyor.
Sonra yol pis oldu. Sonra ben de şöyle temizledim, temizledim. Sonra döktüm buraya, kaplumbağa dayısı. Sonra çiftçiler horozlara döktüm, döktüm. Sonra karanları doymuş. Sonra sahibi yorulmuş, yatmış, yatmış. Ben de sonra hayvanları doyurmak için el parmağımı soktum. Sonra parmağımı sildim, sildim, sildim. Sonra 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 döktüm. Ben karını doydurdum. Sonra sahibi yorulmuş yatıyor hala. Civcivleri doyururum ben. Alın sizlere. Düşürdüm yanlışlıkla. Ben bırakayım. Bırakayım. Düşürdüm. Uy, sana da düştü. Sonra döktüm, döktüm, döktüm. Sonra, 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 sonra hepsini doyurdum, doyurdum. Sonra bitti. Bitti. Sonra yıkamaya bıraktık. Sonra suyu açtık. Sonra bunu koyduk. Sonra bunu da koyduk. Sonra çeşmeyi koyduk. Sonra çeşmeyi açtık. Bunu da birazcık soğuk, birazcık da sıcak. Birazcık da soğuk, birazcık da sıcak. Evet, yıkıyorum. Yıkıyorum, yıkıyorum. Bir, bir tane onun kakası da gelmiş. Dur, hemen onları da kakasını yapayım. Tekrar. Sizin de banyonuz gelmiş. Çişte kakası gelmiş onların da. Hay Allah. Sonra ben gittim gittim. Sonra çişte kakasını ben yaptım yaptım. Yoruldum. Şimdi onu yapmasın. Çişmi yaptım. Heh, çişmi de yaptılar. Kakası da ben de şimdi bunu alasam. Sizi ıslattım. Ben ye. Önce su dökeceğim. Uyansana. Su dökeceğiz. Su birazcık. Birazcık da su dökeceğiz.
Dur çizeyim, sonra bunu bu iş. Tamam yani ben demiştim. Sonra ıslandı ıslandı kalktı. Sonra şapkasını attım, sakladım sakladım. Sonra bunu yapmışlar. Ben oynarken yapmışlar yapmışlar. Sonra ben açtım. Sonra ben bir peçeteyi kopardığım zaman önce kattırmanız gerekiyor. Sonra kakasını çişinizi sildim. Sildim sildim, sonra birazcık daha sildim. Bu arabamız çalışıyor. Sonra annem televizyonu açtı. Sonra sonra ben de kakasını çişini sildim. Sonra attım içine ikisini birden. Bastım bastım bastım. Sonra annem görmeden çektim sifonu ikisini. Cam camlarından da attım. Bu camların açılıyor mu acaba? Camları açılıyor mu acaba? Ay, açılmıyor camları. Tamam. Tamam açık açık. Oh, bir kapı var. Bay bay. Görüşürüz.